Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bir yayına da. Pazar günü için sizlere tam sekiz adet maç hazırladım. Tabi listem daha geniş. Bu listemi nereye saklıyorum? Tabii ki ücretsiz Telegram grubuma. Oradaki arkadaşlar biraz daha şanslı. Çünkü orada hem canlı veriyoruz, hem kupon veriyoruz, hem kale maçı ve bir de daha da önemlisi biz dördüncü kez rolling'e başladık. Cuma günü. Umarım bu videoyu er-, erken izlersiniz. Cuma günü birinci adımımıza yetişirsiniz Telegram grubuna. Arkadaşlar Telegram grubumuz iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi. Bizi buradan taratır eklerseniz beklerim arkadaşlar. Eğer Cuma gününü kaçırırsanız cumartesi ikinci maçımız olabilir. Kaçırırsanız pazar günü üçüncü adımımız olabilir. İnşallah patlamayız. Yetişirsiniz diye düşünüyorum. Telegram grubuma hepinizi beklerim. İddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak. Evet, fazla uzatmadan maçlarımıza başlayalım. Çünkü sekiz tane. Arkadaşlar maçlar hakkında çok böyle detaylı taktik, teknik ve analize girmek istemiyorum. Ben zaten yeteri kadar analizimi yaptım. Kabaca neler olabilir, nasıl bitebilir de anlatacağım ve tahminimi de söyleyeceğim. İlk maçımız saat on üç otuzda İstanbulspor Kayseri. Arkadaşlar İstanbulspor'un oyununu beğeniyorum. Her ne kadar alt sıralarda dahi olsalar İstanbul'un oyununu beğeniyorum. Çünkü dikine oynayan bir takım, golü arayan bir takım, rakip kim olursa olsun üstüne giden bir takım. Ve İstanbulspor'un da bütün maçları hemen hemen karşılıklı gollerle üste taşınır. Ben burada baktım Kayseri de atar, İstanbul'da atar arkadaşlar. Bu maçın bir kere birbirini görüyorum. Bir taraftan bir taraf alırsa bile iki birde kalır diye düşünüyorum. Tabii bunun en büyük özelliği, problemin en büyük sorunu gündüz maçı olduğu için on üç otuz maçlarına çok güvenemiyoruz. Ha, bu maç dörtte, beşte, altıda oynansa daha farklı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü sabah insanların psikolojisi, ne bileyim uyku düzeni, her, her şeyi daha farklı olur. on üç otuzda maça çıkacaksa insanların işte atıyorum iki saat, üç saat önceden, yani on birde, on buçuk gibi tesislerde olması lazım. Oraya gidememek için bir saat yol, o bir saat yola gidebilmek için kahvaltı vesaire, yani saat altı, altı buçuk, yedi gibi kalkıp hazırlanmış olması lazım. Bu da tabii ki olumsuz etki yaratıyor. Dolayısıyla bu maça karşılıklı gol var diyeceğim. Ve ben bu maçı da ama ana kuponlarımı almayacağım. üç buçuk alt dörtlere beşlere çıkacağını zannetmiyorum. üç buçuk altıda bir otuz dokuz oran vermişler. Bu da değerlendirilebilir bir oran diye düşünüyorum. Ama karşılıklı golü daha önde tutuyorum. Ama dediğim gibi ben bu maçı eğer kupon yaparsam üçüncü, dördüncü kuponlarıma koyarım. Ana kuponuma asla bu maçı koymam. Gene aynı ana kuponuma koymayacağım. Bir takım bir maç daha söyleyeceğim. Saat on beş otuzda Anderlecht Antwerp Belçika Ligi'nden. Aynı senaryo İstanbul Kayseri maçındaki aynı senaryoyu burada da gerçekleştireceğim diye düşünüyorum takımlar. Gene aynı karşılıklı gol olur. Bu maçın bir bir olur ama bu maç çok da böyle dörtlere beşlere çıkmaz. üç buçuk altta kalır diye düşünüyorum. Zaten karşılıklı golün oranına bile bir altmış iki vermişler. Yüksek bir oran. Bu maçta arkadaşlar yine üçüncü dördüncü kuponlara ancak gider. Ana kupona, ikinci kupona geçmez. Çok düşük bütçeyle oynanan kuponlara geçer bu maç arkadaşlar. Günün en güzel, en gollü geçmeye, en güzel karşılıklı gol olan maça geldik. on sekiz otuzda Zürih ve Saint Gallen maçı var. Arkadaşlar bu maçın X G'si zaten yaklaşık olarak dört seksen dört, beş yani. Ben her iki takımdan da ikişer gol bekliyorum. Yani bu maçın üç buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Tabii bu üç buçuk üste taşınırken nasıl olacak? Karşılıklı gollerle üste taşınacak. Hatta yurt dışından oynayan arkadaşlara da tavsiyem bu maça iki kere karşılıklı gol alabilirler. Bu kadar da riskli. Ama benim gözüm kara. Ben bu maçlara da karşılıklı gol var ve üst. Eğer yakında açılırsa karşılıklı gol var ve üç buçuk üst. Bu tür maçlarda üç buçuk üst alırım. Bu maçtan yeniçemeyeceklerini düşünüyorum. Dediğim gibi iki iki skor geçtiği için aklımdan. Bu maça sıfır denemesi de yapılabilir. Ama benim buradaki önceliğim K G ve üst. Üst alalım çıkalım. bir kırk dokuzda oranı var. Karşılıklı golün oranı da bir kırk dört. K G ve üstün oranı bir altmış üç. Çok güzel bir oran bir altmış üç. Kuponlarda değerlendirilebilir. Bugün, bugünün en güzel gollü geçebilecek maçı. İkinci maçımız gene günün gollü geçebilecek en güzel maçlarından bir tanesi. İkinci maçımız derken dördüncü maçımız. Fenerbahçe Kasımpaşa. Arkadaşlar Fenerbahçe düşüş yaşamaya başladı. Futbolcular kendi aralarında sanki tribünde seyredenler farklı, daha dünya çapında antrenörler gelip izliyormuş gibi hareket etmeye, ferdi davranmaya başladılar. Dedemiz Jesus buna bir önlem alması gerekiyor. Ali Koç'un futbolcular üzerinde biraz daha böyle bir baskı yapıp frenlemesi gerekiyor. Yoksa takım düşüşte, özellikle de kalecimiz Altay sağ olsun. Rakip takım atamasa bile kendi ne yapıp yapıp bir tane gol yiyor arkadaşlar. Ben bugün Kasımpaşa'dan da gol yiyeceğine inanıyorum.
Hem defansımız kötü, kalecimiz onlardan daha da kötü. Altay Fenerbahçe'ye yakışmayan bir kaleci. Kaleye geçen toplara, gollerine bakın. Kaleye geçen toplarına hiçbir hamle yapmadan sadece izliyor arkadaşlar. Yani onlar atamasa bile, Kasımpaşa atamasa bile Fenerbahçe yer arkadaşlar. Her takımdan yer. Bu kaleci ve bu defansta her takımdan Fenerbahçe yer. Dolayısıyla bu maçın üste taşınmasını bekliyorum. Fenerbahçe de atar mı? Mutlaka atar tabii ki. Evin iki golü değerlendirilebilir. Oranı düşük tutmuşlar. bir yirmi yedi. Oran artırmak için değerlendirilebilir. Ama ben bu maçta Kasımpaşa'dan da gol beklediğim için iki buçuk üst alacağım. bir kırk bir de oran vermişler. Kuponumuzun ilk maçı bu olsun arkadaşlar. Fenerbahçe iki buçuk üst. Kuponumuzun ikinci maçı saat on dokuz otuzda Bundesliga'dan Leverkusen Dortmund. Dün, dün dediğim yani çarşamba günü Rolling'imizin son maçı zaten. Leverkusen iki atardı. Bizi yanıltmadı. iki atar aldık ve rollingimizi bitirdik. Bugün de Dortmund'la oynuyorlar. Ben bu maçın gene karşılıklı gollerle üste taşınmasını bekliyorum. İlk yarıdan gol bekliyorum. Dortmund'dan iki gol, Leverkusen'den de iki gol bekliyorum. Yani arkadaşlar bu maçın karşılıklı golle bir kırk dört, iki buçuk üstüne bir otuz altı, K G V üstüne de bir elli üç oran vermişler. Şimdi iki buçuk üst kuponu yapacak olursak Fenerbahçe iki buçuk üst bir kırk bir, Leverkusen Dortmund maçına da iki buçuk üst alırsak bir otuz altı, bir doksan iki oran yapar. Evet, YouTube kuponumuz bu olsun arkadaşlar. Üst. Üst kuponu. Bir de K G V üst kuponu yaparsak e, bu Zürih maçı tahmin ediyorum M B S ikidir. K G V üst yaparsak bir altmış üç. Zürih ve Sankt Gallen maçının K G V üstü. Leverkusen maçının da K G V üstü çarpı bir elli üç. Tam iki buçuk oranda bu yapar arkadaşlar. Bu da K G V üst. Şöyle not alayım. Evet. İki tane maç. Şimdi size üç tane daha maçım kaldı. Bunları da çok sağlam gördüm. Ama biraz düşük oran. Ama olsun. Yani yüksek misli oynayanlar da Bunları değerlendirebilir. Geleceğini düşünüyorum. Saat on dokuzda Dundee ile Celtic'in maçları var. Arkadaşlar burada Celtic'e ilk yarı golü açılmamış. Bir buçuk atar açılmış. Madem ki öyle diyorum, ben de Tüpçü'ye inat. Biz de ilk yarı bir buçuk üstü alırız. Madem ki öyle böyle. Buyurun bakalım deriz. Celtic ilk yarı kazanır. Celtic iki tane atar. Celtic'in iki atarı bir yirmi açılmış arkadaşlar. Bu da düşük oranlı yüksek misli oynayacağımız üçüncü kuponumuz. İki atarı bir yirmi. Bunu alıyoruz. Bir kupon daha vereceğim pazar gününe özel. O da hem sistem olacak hem de uçuk saçık bir oran olacak. İkinci maçımız yirmi iki kırk beşte P S G ile Reims oynuyor. Aynı şey burada da aynı arkadaşlar. Evet, ilk yarı golü açılmamış. Bir buçuk üstü açılmış. Buna da biz bir buçuk üstü alacağız. Madem ki öyle. Buna da bir buçuk üstü alacağız. P S G'nin iki golünü alıyoruz arkadaşlar. bir yirmi iki de bu. bir yirmi iki de bu. Bir de yirmi üçte Belçika Ligi'nden Genk'in maçı var arkadaşlar. Aynı şey bunun için de geçerli. Evin ilk yarı golü açılmamış. Bir buçuk üstü açılmış. Onu da alacağız arkadaşlar. Madem ki böyle. Siz inatsanız ben sizden daha inadım. Burada evin iki atarına da bir yirmi bir oran vermişler. Çarpı bir nokta yirmi bir. Bu üçünü alırsak ev iki atar. Ev iki atar kuponu. bir yetmiş yedi yapar arkadaşlar. Düşük oranlı ama yüksek misli oynayacak arkadaşlar da bunu tavsiye ediyorum. Bir de tam oranlarına bakmadım. Ama az önce madem böyle yaptınız biz de böyle yaparız dediğim Celtic ilk yarı bir buçuk üst, Genk ilk yarı bir buçuk üst, P S G ilk yarı bir buçuk üst. Bunların en kötü oranlar arkadaşlar iki buçuktur. Tabi tahmini söylüyorum. iki buçuk ekleyelim. Evet. on beş nokta altmış iki buçuk.
İsteyenler buna bir on lira atsın. İsteyenler buna bir iki üç sistem yapsın. Ben buna bir on lira atacağım arkadaşlar. Gelir gelmez. Bilemem. Arkadaşlar video çok uzadı. Tam dört tane kupon. Bir tanesi çok ideal. Ev bir buçuk üstleri bir yetmiş yedi. Diğeri ideal YouTube kuponu. Bir de K G ve üst kuponu verdim. Bir de üç adet ilk yarı bir buçuk üstü kuponu verdim. Listem hazır tabii ki. Başka maçlarımız da var. Onları da arkadaşlar Telegram grubuma saklıyorum. Hepinizi Telegram grubuma bekliyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'a yazarsanız gelin arkadaşlar. Ücretsizdir. Orada neler yaptığımızı daha iyi göreceksiniz. Bir de arkadaşlar Instagram grubu açtım. Kanalı açtım. İddaalıyız T V olarak beni oradan eklerseniz harika olur. Çünkü video çekemediğim günler olacak. Ne bileyim e, buraya verip de ama listemde artan maçlar olacak. Oraya bir kupon, iki kupon ya da iki maçtan olacak bir kupon atarım. Oradan haberdar olursunuz. Dediğim gibi çekemediğim günlerde mutlaka oraya bir tane kale maçımı atarım. Haberdar olursunuz diye düşünüyorum. Mutlaka beni oradan da takip edin. İddaalıyız T V Instagram'dan. Arkadaşlar kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Abone olarak bizi izlerseniz harika olur. Bir de videoma çıkmadan önce bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum atarsanız muhteşem olur. Beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şans.